Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günle merhaba. Aslında akşam ama her neyse. Arkadaşlar bugün yine sizinle iki tane oynayacağız. Maalesef tabletin hali malum. O yüzden direkt başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Abone olmanızı şiddetle ve tavsiyeyle tercih ederim. O derece yani. Ya bunlar ne karıcılar ya. Hakikaten bak. Sesi de çok fazla. Maç anlaşılan birazcık kavgalı. Dövüşlü çıkacak. Bunlar bunu yıkarlar. Sana golemi gönderdi pislik. Ben de size bunu göndereceğim. Selamun aleyküm diyeceğim. Alın size. İskelet ordusu gönderiyorlar adamlar. Ben de hayaletle idare ediyorum. Adamlar bayağı bir saldırdı. İnşallah video çekebilirim. Zaten ikili oynuyoruz. Şartlar zor yani. Heh. Geri zekalı nereye yolladı? Aptal. Arkadaşlar bu arada Shadow Fight'la alakalı tavsiyelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Shadow Fight'la alakalı videolar çekmeyi düşündüğüm için güzel olur diye düşünüyorum. Çığır açan bir tavsiyeniz varsa gönderin gelsin. İcabında. Adamlar hakikaten cıvıttılar.
Benim gibi bir ordu yanına tek başına öyle bir şekilde kalamazsınız. Uzatma var. Arkadaşlar bir kaleyi yıksak tamamdır. Bir kaleyi yıksak tamamdır. Tek bu derdimiz. Ha şu uzatma gitsin de bitsin de bize rahatça savaşabilelim, dövüşebilelim değil mi? Bu birinci dövüş değil diyor, bu ikinciydi değil mi? Neyse ki çok zarar veremediler. Onlar oradayken uğraşırken ben de bunu göndereceğim. Tüm güçleri kuvvetleri oraya gittiğinde baloncuklar dolmak zorunda kalacak dedim, planım tutmaz. Bu şövalyeyle bu işi bitirmeyi düşünüyorum artık. Uzatma da çok uzadı yani değil mi? Onlar saçmaca düşünerek orayı şey şeklinde kullandılar. Savunma yolu olarak ama yanlış düşündükleri için. Evet arkadaşlar, çok hoş yendik. Videomuza beş dakika oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hayatta kalın. Abone olmayı unutmayın.